Kema sebete nitekim sabit olduğu gibi sahihayni Buhari Müslim hadisinde an Enes'in Enes radıyallahu anh'tan e, sabit oldu ki kale o demişti. Buhari Müslim. Ne de buyurmuştu? Hademtü ben hizmetkarlık ettim. Kime? Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e aşra sinine on sene e, hizmet ettim. Annesi getirdi işte. E, dedi on yaşındaydı e, Enes radıyallahu anh. Annesi dedi bunu senin e, hizmetine vereyim. İşte o yirmi yaşındayken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Dolayısıyla on yaştan yirmi yaşına kadar en zeki zamanı e, hafızasında kalır her şey o yaşlarda zaten. E, ben hizmeti de bulundum. on sene çok çok büyük bir zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamlı hizmeti. Fema kâle demedi li bana sallallahu aleyhi ve sellem. Üffin. Üf de bile demedi. Kattu asla. Yani şimdi bu hizmette şimdi bir şey getiriliyor, bir şey götürülüyor. O kadar heyetler geliyor, ziyaretler geliyor, soru soruluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadar yolculuklara çıkmış Medine döneminde seriyelere, gazalara katılmış, cihatlara katılmış. Tabi bin kilometre Tebüklere gidiliyor, geliniyor. E şimdi e, bunun açlığı var, susuzluğu var, yor, yorgunluğu var, uykusuzluğu var. Efendim nelerde neler, tehlikeleri var, tehditleri var, kaç kere suikastlar. E bu kadar olay e, içerisinde bir e, efendim bir kızdığı vakı olmaz mı? Bir şey geri bırakmış olur, eksik etmiş olur. O arada e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nalinim nerede sorar veya bir yerde kalmış olur, bir yerde unutulmuş olur. on senede neler olmaz ya? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, evinde dur, duran bir insan değil ki ne? Birkaç saat istirahat ediyor eş, eşine, ihtiyaçlarını görüyor. Ondan sonra devamlı cemaat içinde. Yani devamlı e, şey var, irtibat var. Hizmet gerekiyor. Bir kere bile diyor, on senede bir kere öf. Ya bu no, normal bir şey davranış ya bize göre öf dese. Hani ana babana öf bile deme tamam da. E şimdi yanında çalışan sana yardım eden birine bir şey oldu falan öf ya. E bu normal bir şey ama. Onu bile demedi. Ve la kâle demedi li şeyin. Hiçbir şey için ki faaltü ben yaptım o onu. Yaptığım hiçbir şey için demedi. Limen için faalte yaptın o bunu. Bir şey yapıyorum mesela bir şey getirdim, bir şey götürdüm, yemek ver, onu getirdim, bunu getirdim. Niye böyle yapıyorsun? Demedi. Ve la yine demedi li şeyin hiçbir şey için. Öyle şey ki lem efal yapmadım onu. Yapmadığım bir şey mesela. E, Ela faalte yapmalı değil miydin? Hu bunu. Ela faalte. Yapsaydın ya. Hu şu, onu. Ya yapmadığın bir şey ya niye bunu yapmadın ya? Niye bunu getirmedin? Niye burada bunu koymadın? Niye bunu şuradan kaldırmadın?
Yaptığıma niye yapmadın, yapmadığıma niye yaptın? on senede bir kerenden bu nasıl ahlak ya? Ve kâne idi Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nedir idi? Ahsenen nâsi. İnsanların en gü- güzeliydi. Ne bakımdan? Huluka, ahlak bakımından. Ad, muaşeret bakımından. İnsanlarla geçinmek bakımından. Kimseyi kırmamak, üzmemek, darıtmamak bakımından. Biraz da fiziki özelliklerinden bahsetmiş. Ve lâ mesestü, ben dokunmadım. Neye? Hazzen, hiçbir kumaşa. Daha ve lâ hariran, hiçbir ipeğe. Ve lâ şeyen, ve hiçbir şeye. Öyle şey kâne idi. El yene, daha yumuşak. Neden? Min keffi Resulillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elinden, avucundan daha yumuşak. Ne kumaş gördüm, dokundum, ne kumaşa dokundum, ne ipeğe dokundum, ne hiçbir şeye dokundum. O kadar yumuşak. Çünkü neden? Zikirden. Çünkü eftalü zakirin, zikredenlerin en faziletlisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Zikirde ne yapar? Sümme telinu culudum ve kulubum bila zikrillah diyor Kur'an'da Allah Teala. Dostlarından bahsederken. Derileri ve kalpleri Allah'ın zikrine karşı yumuşar. E o, o yumuşaklık pamuk gibi olma hali. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla kimde zuhur etsin? Çünkü en fazla zikreden o. Ve la şememtü, ben koklamadım. Neyi? Misken, hiçbir misk. Yani hakiki misk tabii şu anda e, pek yok. Hep çok kimyasal üretimler. Ama hakikisi tabii çok muazzam bir kokudur, raihadır. Onu da biz de ne kadar hakikisini e, kokladım diyorum ama yani ben bayağı da titizim bu işlerde. Bayağı da incelerim ederim dünyanın dört bir tarafından. E, ama tabii ceylanın kesesinden alınıyor. E, hakikisi o. Hiçbir mis koklamadım. Ve la atran, hiçbir koku da koklamadım ki. Kâneydi etyebe, daha hoş kokulu. Neden? Min arakı Resulillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem terlediği zaman onun mübarek terinden daha hoş kokan ne misk, ne amber, ne gül yağı hiçbir şey koklamadım diyor. Radıyallahu anh Hazreti Enes Efendimiz.